Merhaba güzel dostlarım. Bu güzel pazar gününden hepinize en içten duygularla sevgilerimi, saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Bugünkü konumuz İstanbul Sözleşmesi. Hani şu kadına şiddete hayır diyen, hem de her türlü şiddete hayır diyen İstanbul Sözleşmesi. Hani İstanbul'da imzaya açıldığı için adı İstanbul Sözleşmesi olan Avrupa Konseyi'nin düzenlediği ve kadın haklarını önceleyen sözleşmeden bahsetmek istiyorum. Ve daha dün tek bir kişinin imzasıyla, çünkü tek bir kişi tarafından yönetilen ülkemizde tek bir kişinin imzasıyla olabiliyor bunlar. Meclise gitmesine gerek kalmıyor. Feshedilen ve bizim imza koymayacak olduğumuz, hayır bize uygun değil dediğimiz İstanbul Sözleşmesi. Oysa ismi ne kadar güzel değil mi? İstanbul kadar güzel. Ama İstanbul'da eskisi kadar güzel mi? Biz eskisi kadar güzel miyiz? Tartışılır. İstanbul Sözleşmesi'nin amacı. Bir yazı okuyacağım size. Avrupa Konseyi'nin kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin bu yeni sözleşmesi ciddi bir insan hakları ihlali oluşturan, bu sorunu en kapsamlı şekilde ele alan bir uluslararası anlaşmadır. Bu tür şiddete sıfır tolerans gösterilmesini hedeflemektedir ve Avrupa ile onun sınırlarını da aşan geniş bir alanda daha güvenli yaşanabilmesini sağlama yolunda önemli bir adımdır diyor yazı. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin genel olarak neyi amaçladığını gösteriyor. Şiddetin önlenmesi, mağdurların korunması ve şiddet uygulayanların adalete teslim edilmesi bu sözleşmenin temel taşlarını oluşturmaktadır. Ayrıca toplumun her ferdini, özellikle de erkekleri ve erkek çocuklarını tutumlarını değiştirmeye davet ederek bireylerin vicdanlarını ve düşüncelerini değiştirmeyi amaçlamaktadır. Toplumun bütün geneline yayılacak ve bu sözleşmeyi kabul ettiğiniz takdirde kadınların mağduriyetlerini gidermek amacıyla devletin tüm kurumları, sivil toplum kuruluşlarının devreye gireceği ve topyekün birlikte hareket edip kadın ve erkeği sosyal ortamda eşit kabul edecek şekilde hem erkeğimizi eğitmek hem de kadınımızı bilinçlendirmeyi amaçlayan bir takım çalışmaları da gerektiren, kabul etmiş olsaydık gerektiren bir sözleşmeydi kendisi, İstanbul Sözleşmesi. İşte koruma tedbirlerinin alınması, eğitim kademesinde hani eğitime dahil edilmesi, mağdurların üzerinde çalışan profesyonel ekiplerin olması, kadına yönelik şiddetin kesinlikle kabul edilmemesi, buna yönelik kanun maddelerinin değiştirilmesi, asla buna hani göz yummanın olmaması, yapılmaması gibi alt maddeleri var. Bu sözleşmeyi kabul ettikten sonra kabul eden ülkenin yapacağı.
Özellikle belki de bizi ilgilendiren gelenek, töre, din ya da namus gerekçelerinin herhangi bir şiddet eyleminin mazereti olamayacağını özellikle dikte ediyor bu sözleşme. Bütüncül politikalar istiyor devamında. Diyor ki yukarıda belirtilen tüm tedbirlerin kapsamlı ve koordineli politikalarının bir parçası olmasının sağlanması ve kadına karşı şiddete karşı bütüncül bir mukabelede bulunulmasını temin edilmesi diyor. Ve şimdi daha özet bir şekilde şunu söyleyeyim. Bu sözleşme kapsamında bir takım suçlar var. Kesinlikle suç olduğu alt alta maddeler halinde verilmiş. Ev içi şiddet diyor. Aç parantez, fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik. Ev içi şiddette bizim ülkemiz bu konuda, bu şiddetler konusunda maalesef leke taşıyor üzerinde diye düşünüyorum. Çünkü ev içi cinsel şiddetleri biz duyuyoruz, okuyoruz bazılarını ki bazılarını belki de binlerce var bilmediğimiz, duymadığımız ama ensest anlamda ama yakın akrabalar anlamında ev içi sadece kız çocuklarına değil erkek çocuklarına da tasallut olan, ne denir, musallat olan pek çok bu anlamda kötü ilişkileri, şiddeti, tacizi biliyoruz, duyuyoruz. Taciz amaçlı takip diyor. Mesela bir kadın sokakta arkasından belki hiçbir şey yapmıyor ama sürekli takip ediyor. Bu da bir taciz, bu da bir rahatsızlık verme şekli, bu da bir suç. Tecavüz dahil cinsel şiddet diyor maddelerden. Cinsel taciz, zorla evlendirme, zorla evlendirme mi dedi bu sözleşme? Bu bizi çok ilgilendirmiyor mu? Bizim ülkemizin yarısı neredeyse zorla evlendirilmiyor mu zaten? Hatta bırakın zorla evlendirilme meselesini, ben Güneydoğu'da çalıştım. Ve şunu bilirim. Kadın ve erkek evlenecek olan çift düğünden önce sadece eşya almaya, ailelerle beraber gidilen eşya almaya giderken birbirlerini uzaktan kazara görürlerse görüyorlar. Geri kalan görüşme gerdek gecesine kalıyor. Bu size tüyleri diken diken edecek bir şeymiş gibi gelmiyor mu? Gerdek gecesi dediğiniz gece, birlikte olduğunuz gece, daha önceden hiç tanımadığınız, yakından görmediğiniz, elini tutmadığınız, kokusunu tenini bilmediğiniz bir insanla o gece birlikte oluyorsunuz. Ve büyük bir ihtimalle bakiresiniz. Büyük bir ihtimalle değil, bakire olmak zorundasınız zaten.
Vay kan geldiydi, yok kan gelmediydi. Vay bakireydi, yok değildi. Ertesi gün kayınvalidelerin gelip çarşafı kontrol etmek gibi bir baskının da altında kaldığınız. İğrenç bir şey değil mi Allah aşkına? Korkunç bir şey değil mi? İnsan haklarını ihlal değil mi? Ve biz bunu yaşıyoruz. Zorla evlendirme mi dedin sen diye ondan diyorum sözleşmeye. Ve kadınların sünnet edilmesi diye bir madde var. Çok şükür bizim ülkemizde böyle bir saçmalık yok. Ama Müslüman ülkelerin bazılarında var biliyorsunuz. Artık buna diyecek bir şey bulamıyorum ben. Kürtaja zorlama ve kısırlaştırmaya zorlama diye bir madde daha var. Kürtaja zorlama eşi tarafından yapılabiliyordur belki de ya da yakınları tarafından, bilemiyorum. Belki gayrimeşru hamileliğin arkasından kız doğurmak, kadın doğurmak istiyordur. Ama nedir? Kürtaj olmasına zorlama şeklinde karşılaşabiliyordur. Hasılı kelam. Şimdi biz her gün karşılaşıyoruz. Yani geçen bir sosyal medyada gördüm. Yıl 365 gün, fakat biz bu 365 gün içerisinde bu gün sayısından daha fazla, 2 katı, 3 katı kadına şiddeti izliyoruz. Ve bu şiddet mağdurlarının ölümüne seyirci oluyoruz. Ölmek istemiyorum kızım diyen bir annenin mesela sesi benim hiç kulaklarımdan gitmiyor, sesi duymamama rağmen. Beynim yarattı o sesi ve ben o sesi duyuyorum. Çocuğunun gözü önünde öldürüldü çünkü. Bu ve buna benzer yakılmaya çalışılan, bıçaklanarak katledilen, hatta bunlar eşleri, sevgilileri tarafından yapıldığını söyleyelim. Polis tarafından herhangi bir konuda protesto etmek için sokağa çıkmış zavallı kadınların zorla hani onları kalabalıktan ayırmak için ya da onları dağıtmak için şiddet uygulayan polisimiz var bizim. Böyle bir anlayışımız var. Bu anlayışa sahip bir ülkenin kaldırıp da bu sözleşmeyi imzalamasını ben beklemiyordum. Bilmiyorum siz bekliyor muydunuz ama ben beklemiyordum. Şöyle olsaydı, biz bu sözleşmeyi kabul etmiyoruz. Bir mazeret öne sürüyorum şimdi. Çünkü bu sözleşmede sadece kadına yönelik şiddeti durdurmakla ilgili maddeler var. Oysa biz kendi ülkemizde Kadına karşı, çocuklara karşı, hayvanlara karşı, bitkilere karşı, ağaçlara karşı, var olan, yaşayan her zerreye karşı şiddeti kınıyoruz ve bunları önlemek amaçlı kanun maddeleri yapacağız. Biz sizden çok daha yukarıda düşünüyoruz, çok daha geniş kapsamlı düşünüyoruz bu olayı deseydik ve bütün dünyaya da bunu önerseydik, işte o zaman ayağa kalkar alkışlardık. Doğru mu? Ayağa kalkar alkışlardık. Umarım ve dilerim şiddete karşı bu kadar geniş kapsamlı bakabilecek bütün insanlar bir araya geliriz halk olarak. Çünkü benim artık ne iktidardan ne muhalefetten şu kadarcık bir beklentim yok iyileşmeye ve güzelleşmeye dair. İyileştirmeye ve sağlıklı hale getirmeye dair memleketi. Umarım ve dilerim biz halk olarak bir araya gelebilir ve bu memleketi daha yaşanır, daha saygın, daha düzeyli, Anadolu toprakları olma saygınlığına yaraşır biçimde bir yönetim icat eder ve o müreffeh devlet olarak çağdaş, akılcı, bilime dayalı, sanatı kucaklayan bir ülke oluruz. En içten sevgi ve saygılarımla. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, eğer aklınızda bir yorum varsa yorum olarak yazarsanız çok sevinirim.